Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tanım yapılmıştır? Tanım ne demek? Bir kavramın, bir sözcüğün ne anlama geldiğini açıklama, tanıtma işine diyoruz. Genelde biz nedir sorusuna verilen cevabı sağlayan cümlelerdir diyoruz. Bakalım. A. Roman zaman kaybetmekten çok zaman kazandırmalıdır. Roman nedir? Bir açıklama var mı? Yok. B. Roman bu yüzyılın değil, geçmiş yüzyılın ürünüdür. Roman nedir? Bu yüzyılın değil, geçmiş bir tanıtma işi var mı? Yok. C. Romanın her yaştan okuyucusu olabilmelidir. Roman nedir? Bir tanım yok. D. Roman hayatı en gerçek ve geniş boyutuyla ele alan bir sanat türüdür. Roman nedir? Hayatı en gerçek ve geniş boyutuyla ele alan sanat türüdür. E. Roman diğer edebi türlerden hacim yönüyle ayrılır. Roman nedir? Burada da bir tanım yok. Yani cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma söz konusudur diyor. Karşılaştırma ne demekti? İki veya daha fazla varlığı, kavramı veya durumu benzeyen ve benzemeyen yönleriyle belirterek kıyaslama yapmaktı. Kıyaslama yazalım. Kıyaslama. A. Zaten çocuklar bütün kış okula gittiler. Yazın da mı okula gönderelim? Bir kıyaslama var mı? Kışla yazı kıyaslamış mı? Hayır. B. Bir ülke nasıl bozulmuşsa aynı şekilde düzeltme imkanı da vardır. Yine bir kıyaslama yok. C. Sanatçı birçok yönden farklı bir kişiliğe sahiptir. Farklı bir kişiliğe sahip, benzeyen veya benzemeyen yön yok. D. Romancı için her şey romana konu olabilir. Oysa şair için aynı şeyi söylemek mümkün değildir. Burada ne yapmış? Romancı ile şairin benzemeyen yönlerine vurgu yapmış değil mi? Her şey romana konu olabilirken şair için bunu söylemek mümkün değil demiş. E. Yüreğimiz ırmak gibi dolup taşarcasına aktığından bolluk ve bereket oradadır. Bu da normal bir cümle, yani cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde değerlendirme yapılmamıştır diyor. Bakalım değerlendirme ne demekti? Eleştirme niteliği taşıyan bir durumla ilgili olumlu veya olumsuz anlatımın bulunduğu cümlelere biz ne diyoruz? Değerlendirme diyoruz. Bakalım böyle bir cevap arıyoruz. A. Sanatçının son yapıtının üslubunda hiç pürüz yok. Yapılmış mı? Evet, yapılmış. Hiç pürüz olmadığını söylemiş. B. Eserinde konudan konuya geçişlerde oldukça başarılı. Olumlu bir değerlendirme yapılmış. C. Bu yazarın kahramanları genellikle sürgün öğretmenlerdir. Burada nesnel bir açıklama yapmıştır diyoruz. D. Yazar köy tasvirlerinde ayrıntılara bu yapıtında da çokça yer vermiştir. Köy tasvirlerine yine bir değerlendirme yapmış burada. E. Bu eserin türü içinde önemli bir yer işgal etmesinin nedeni yazarın üslubundaki titizliğidir demiş. Yine bir değerlendirme yapmış. Yani cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde öznel bir yargı vardır diye sormuş. Öznel yargıya biz ne diyoruz? Doğruluğu veya yanlışlığı kişiden kişiye değişen yargılardır diyoruz. Bakalım hangisinde var? A. Karagöz oyunu bir perdenin arkasına konan kukla ve bir ışığın önünden geçirilerek perdeye aksettirilen şekillerle oynanır. Burada nesnel bir açıklama var. Kimse için değişmiyor. B. Karagöz oyununun kökeni on dördüncü yüzyıla kadar uzanır. Yine nesnel bir açıklama var. C. Karagöz Türk tiyatrosunun ilk örneklerindendir. Yine nesnel bir açıklama. D. Türk mizah anlayışı Karagöz'de en güzel şekilde ifade edilmiştir. Benim için en güzel değildir ya da onun için en güzeldir ya da başkası beğenmemiştir, başka biri beğenmiştir. Yani öznel bir yargı. E. Karagöz oyununun başlıca tipleri Karagöz, Hacivat, Zenne, Beberuhi, Çelebi ve Tuzsuz Deli Bekir'dir. Yine nesnel bir açıklama. Yani cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde nesnellik söz konusu değildir demiş. Nesnellik ne demekti? Tamamen kanıtlanabilir yargılara biz nesnel diyoruz. Böyle bir şey hangisinde yoktur diye sormuş.
A. Filmin final sahnesi izleyicilerin ilgisini çok çekeceğe benziyor. Burada kendi düşüncelerini söylediği için öznel bir yargı vardır diyoruz. B. Son zamanlarda çevrilen Türk filmlerinin sayısında artış oldu demiş. Nesnel bir yargı. C. Sinema salonlarının sayısı son zamanlarda bir hayli arttı. Herkes arttığını söyler. Çünkü artış var, belirgin bir artış var. D. Yönetmenlerimiz daha çok tarihsel konuları işlemeye başladılar. Yine nesnel bir açıklama. E. İnsanımız yavaş yavaş sinema salonlarını doldurmaya başladı. Nesnel bir açıklama vardır. Cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde birden çok yargı yoktur diye sormuş. Yargı cümleleri nelerde? Cümlede bildirilen duygu, düşünce, bilgi, haber, oluş ve hükümlerden oluşuyordu. Bakalım, bir gençliğimde çok hareketliydim. Bir oluş, bir hüküm bildiriyor. Alanlardan alanlara koşuyordum. Yine bir şey bildiriyor, oluş bildiriyor. Yani iki yargı vardır. İki, özgürdüm, hayata meydan okuyordum. Yine iki yargı var. Ne istediğimi biliyordum ama çoğu kez ne yaptığımı bilmiyordum. Ne istediğimi biliyordum derken bir, çoğu kez ne yaptığımı bilmiyordum derken iki yargıdan bahsedilmiş. Dört, öğrenciliğimdeki hareketliliği unuttum. Bir yargı. Kafamda bin bir türlü projeyle meşguldüm. Yani iki yargı. Beş, akıp gidiyorum şimdi. Bir, hayatım beni sürükleyen coşkun ırmağında. Tek bir yargı vardır. Bu cümlenin aslı hayatın beni sürükleyen coşkun ırmağında şimdi akıp gidiyorum olacak. Yani bir yargı bildiriyor. Cevabımız E seçeneği. Yukarıda numaralandırılmış cümlelerden hangisi ön yargı anlamı taşımaktadır? Ön yargı ne demek? Bir kimse ya da bir şeyle ilgili olarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargılarımıza biz ön yargı diyoruz. Bakalım böyle bir şey arıyoruz. Bir kitabı elime aldığım, elime ilk aldığımda göz ucuyla şöyle bir inceledim. Normal bir yargı, herhangi bir ön yargı yok. Kitap bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yazılmıştı.
Nesnel bir yargı. Kitabın yazarı o dönemin ünlü gazetecisi ve televizyon yapımcısı biriydi. Yine nesnel bir yargı var. Olaylara ve insanlara mizahi bir üslupla yaklaşabilen sevecen bir kişiliğe sahipti bu gazeteci. Herhangi bir önceden edinilmiş bir bilgi var mı? Ya da bir yorum var mı? Yok. beş. Ortaya koyduğu bu yapıtın bilimsellikten uzak olduğu için çok okunmayacağını şimdiden söyleyebilirim. Bakın, şimdiden söyleyebilirim diyor. Daha kitap okunmamış bile. Okunmayacağını belirtiyor. Olumsuz bir yargı var. Ön yargı. Yani cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde varsayım anlamı vardır diye sormuş. Varsayım neydi? Gerçekleşmeyen bir olay ya da durumu gerçekleşmiş gibi kabul etmekti. Yani örnek verelim, farz edelim, diyelim ki, tut ki, düşünelim, varsayalım gibi cümleler varsa bir varsayım anlamı taşıyor. Bakalım. A. Başka bir şehre taşındığını düşünelim. Yalnız kalabilecek misin? Varsayalım, düşünelim ki. Hadi öyle oldu. B. Okulun öğrencileri benim kim olduğumu anlayamadı. C. Sonuçlar iki hafta sonra açıklanabilir. D. Bu eşyaları kullanmayacaksan ihtiyacı olan birine ver. Burada da yok. Bu semtteki bütün evler iki katlı ve bahçeli. Burada da herhangi bir varsayım anlamı olmadığı için cevabımız A seçeneği.